Değerli arkadaşlar, çok çok güzel bir AYT matematik sorusu. ÖSYM böyle sorabilir. X eksenini kestiği nokta verilmiş, tepe noktası verilmiş bir parabol grafiği. Sarı dik üçgen çiziliyor ve diyor ki dik üçgenin bir köşesi T, hipotenüsü x eksenine paralelmiş şu şekilde. Sarı dik üçgenin alanı soruluyor. Önce biz bu parabolün denklemini yazacak olursak a çarpı x eksi r'nin karesi, yani r'miz burada 0 olduğu için bu şekilde artı k, k'mız da tepe noktasının ordinatı. O halde eksi 4'e 0'dan geçtiği için bu ifade x yerine eksi 4 yazdığımızda artı 8 eşit 0 olmalı. Dolayısıyla buradan a değerimizi eksi 1 bölü 2 olarak buluyoruz. O zaman bizim parabolümüz eksi 1 bölü 2 çarpı x kare artı 8 şeklinde. Peki şu noktaya baktığımız zaman değerli arkadaşlar şuradan bir dik indirelim. Paralel olduğu için şurası dik olacaktır. Buradaki bir dikdörtgendir. Şuradaki uzunluğa k dediğimiz zaman simetri ekseni tepe noktasının apsisi simetri eksenidir. Tam 2'ye böler. Şurası da k'dır. Muhteşem üçlüden değerli arkadaşlar burası da k olur. Peki şuradaki uzunluğun tamamı neydi? 8'di. K'sı buradaysa 8 eksi K'sı buraya kaldı. Dolayısıyla burası da 8 eksi K. Şu noktanın apsisi K olarak, ordinatı 8 eksi K olarak görülüyor. Peki bu nokta parabol üzerinde olduğundan denklemi, şu denklemi sağlamalı. Yazalım yerine eksi 1 bölü 2 çarpı k kare artı 8 eşittir 8 eksi k. Şunlar gitti. Şunu da karşıya alırsak 1 bölü 2 k kare eksi k eşittir 0. K parantezini alırsak k eksi k parantezini alırsak k bölü 2 eksi 1 eşittir 0. K değerimiz buradan ya 0'dır ya da nedir? 2'dir değerli arkadaşlar. Baktığımız zaman k değeri 0'dan büyük bir değer olacağından 2 olarak alabiliriz. Öyleyse bizim dik üçgenimiz şu şekilde oldu. Burası 2, burası 2, burası 2. Şurası dik. Tabanımız 4, yüksekliğimiz 2 bölü 2'den alanımızı 4 birim kare olarak buluyoruz. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Cevabımız D seçeneği.